Merhaba arkadaşlar, geçen analizlerimizde Sadakat Albora için orta yaşlı bir partner oyuncunun Uzak Şehir dizisine dahil olacağını söylemiştik. Yapımın yeni aldığı karara göre, Sadakat Albora'nın partneri Vurgun Çelebi olacak ve sezonun ilerleyen bölümlerinde yavaş yavaş Sadakat ve Vurgun Çelebi aşkı başlayacak. Ayrıca Sadakat Boran'ı çok sevdiği için ve Vurgun Çelebi Boran'ın hayatını kurtardığı için Sadakat Vurgun Çelebi'yi yanına alacak. Eğer bir değişiklik yapılmazsa, Vurgun Çelebi uzun bir süre dizide yer alacak. Ayrıca Vurgun Çelebi'nin birçok sırrı olacak ve bu sırlar sezonun ilerleyen bölümlerinde ortaya çıkmaya başlayacak. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.